E, bu ürettiğimiz e, paratiroid hormonun bir simülasyonu. Burada seksen dört tane boncuk var. Farklı yapılarda ve farklı özelliklerde. Şimdi ben e, bunu özellikle e, ülkem adına ve kurum adına e, sevinçle bildirmek istiyorum ki Türkiye'de ilk kez e, bir parathormon ürettik. E, rekombinant parathormon bir biyobenzer ilaç kategorisinde. Ne demek biyobenzer ilaç? Adında çağrıştırdığı gibi gerçeğinin benzeri. Hemen hemen birebir aynısı. Günümüzde biyoteknolojik ilaçlar çok revaçta. Örneğin şu anda dünyadaki tüm ilaçların yüzde yirmisi biyoteknolojik ilaçlar. Bunun iki bin yirmi beşte yüzde yetmişlere çıkması öngörülüyor dünya çapında. Çok ciddi kullanım alanları var. Bunların başında paratiroid hormon eksikliği geliyor. İşte tiroid ameliyatı olmuş insanlar, paratiroid bezleri doğuştan çalışmayan insanlar vesaire. Diğer önemli popülasyon kemik hastalıkları, kemik ve eklem hastalıkları. Kemik erimeleri, eklem e, rahatsızlıkları, artrozlar, artritler, özellikle ileri yaşlarda gördüğümüz problemler bunlar. Bunlar. Ve en önemli popülasyon da menopoz sonrası kemik erimeleri. Şimdi bakın, nüfusun yarısı kadın. Ee, teknoloji çok fazla ilerledi, tıbbi sanitasyon çok fazla arttı. Dolayısıyla artık insanlar uzun yıllar yaşıyorlar. Her kadın menopoza giriyor. Her menopoza giren kadında da mutlaka kemik erimesi sorunu yaşanıyor. Bu fizyolojik bir şey. Yani bu kadının yapabileceği bir şey değil. İşte bu kemik erimesi problemlerinde en etkili ilaç parathormon. Eğer biz bu ilacı makul fiyatlarda ülkemizde üretilip de raflara koydurabilir isek, kadınlar menopoz sonrası kemik erimesi problemlerinde bu hormonu çok rahat bir şekilde kullanacaklar, çok daha ucuz bir şekilde edinebilecekler. Yani popülasyonun yaklaşık yarısının günün birinde ihtiyacı olan bir hormon bu. Ekonomik değeri de bu yüzden çok fazla. Şimdi Türkiye'nin yurt dışından getirdiği ilaçların yüzde otuzu biyobenzer ilaçlar. yüzde otuz pay olarak küçük gibi görüyorsunuz ama çok ciddi şekilde para ödüyoruz bunlara. Çünkü bir kilogram biyobenzerin Türkiye'ye maliyeti bir milyon T L. bir kilogram kimyasalın on yedi dolar. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Dolayısıyla bu Türkiye'de biyobenzerler üretilmeye başladığında Türkiye ekonomisine ciddi şekilde bir katkı sağlayacaktır. Biyobenzer ilaç adında çağrıştırdığı gibi doğamızdaki, vücudumuzdaki var olan proteinlerin birebir aynısı. İsterseniz ben size bunu bir e, örnekle göstereyim.
Şimdi bakın bizim ürettiğimiz e, parathormon seksen dört amino asitten oluşuyor. Şu gördüğünüz zincirde seksen dört tane farklı e, amino asidi temsil eden her bir boncuk bir amino asit olarak kabul edebilirsiniz. E, bir zincir proteini görüyorsunuz. Bu bizim ürettiğimiz proteinin simülasyonu. seksen dört amino asidi arka arkaya diziyorsunuz. Bu sizin şu anda kanınızda var olan proteinin birebir aynısı. Dikkat edin, bir hormon eksikliğiniz var ve bu eksik olan hormonun bir başka molekülle yerine koymuyorsunuz. Bir başka ilaç alıp onun etkisini ortaya koymaya çalışmıyorsunuz. Birebir aynısını yapıyorsunuz ve insana bunu veriyorsunuz. Mesele bu, güzelliği bu. Diğer ilaçlardan farkımız da burada ortaya çıkıyor. Örneğin sizin kalsiyum değeriniz düşükse parathormona ihtiyacınız var. Parathormon yoksa dışarıdan kalsiyum alıyorsunuz. Ama kalsiyum aldığınızda böbreklerinizi yoruyorsunuz, e, mesanenizi yoruyorsunuz, kemikleri boşaltıyorsunuz, bir sürü yan etkisi var. Fakat birebir parathormonu aldığınızda, biyobenzeri aldığınızda böyle bir şey ortada yok. Vücudunuzda sanki doğal hormon varmış gibi fonksiyon görüyor. Bütün farklılık buradan kaynaklanıyor. Fakat bu on altı milyon T L buzdağının görünen yüzü. Aslında fiyat çok yüksek olduğu için, ilacın molekülün fiyatı çok yüksek olduğu için ve yurt dışından getirildiği için insanlar buna, buna ulaşamadıklarından hekimler mecburen rekombinant parathormonu reçete edemiyorlar. Farklı ürünler reçete ediyorlar. Muhtemelen ilaç firması. Temas halindeyiz. Nobel'in tesisi artık ömür çok uzadı. Farklı bir yerde.
Bizim açımızdan kazanımı şu: Türkiye, e, dünya artık yavaş yavaş ilaç sektöründe e, standart bilinen sentetik sektörden biyoteknolojik ilaçlara yöneliyor. Onun için bir tecrübeye ihtiyacı var. Bu anlamda yetişmiş insan kaynaklarına ihtiyaç var. Bu anlamda çalışan Ar Ge laboratuvarlarına ihtiyaç var. Ar Ge laboratuvarlarından çıkan ürünleri ticari bir ürüne dönüştürmek için pilot, pilot tesislerde üretim yapabilen ve bunun da ilaç sektörünün ihtiyaçlarına cevap verebilecek kriterlere sahip olan laboratuvarlar olması gerekiyor. Paratiroid hormonu e, yetersizliği durumunda, eksikliği durumunda endokrinolojik sistemde birçok hastalığın e, altyapısını oluşturuyor. Ve bu hastalıkların tedavisinde kullanılan çok sayıda ilaç var. yirminin üzerinde ilaç var kullanılan. Eğer siz bunu üretebiliyorsanız bu ilaçları artık kullanmıyorsunuz. Biz bugün e, bir başarıya imza atmış olduğumuz paratiroid hormonu ile ilgili pilot ölçekli bir üretim aşamasına gelmiş durumdayız ama, ama birçok başka biyoteknolojik ilaç geliştirme süreçlerini de tamamlamış durumdayız. Sadece biyobenzer anlamında değil, birçok e, biyoteknolojik ilacın e, araştırma çalışmaları burada tamamlanmış durumda. Burada bir, bir, bir noktada da biz Yeditepe Üniversitesi olarak Altyapı ve insan kaynakları olarak ilaç geliştirme sürecinde geleceğe yönelik Türkiye'nin ihtiyacı olan biyoteknolojik ilaçları üretme noktasında bir yeterlilik merkezi olduğumuzu gösteriyoruz. Sağlık ürünleri, savunma sektörü ve enerji gibi e, önemli bir sektördür. E, çok çok önemli bir sektördür, stratejik bir sektördür. Bu ürünlerin yerli ve milli üretilmesi çok çok önemlidir. Biz de yerli ve milli üretime katkı sağlayan önemli bir kurum olacağımızı bugün ilk dönüşüm gününü, ilk ürününü sergilemiş oluyoruz.